E, güvenlik, e, bizim güvenlik olmasaydı araç komple yanıyordu.
Araca önce yanaştılar, sonra da benzin döküp yaktılar. Dile kolay bir ayda dört kez kundaklandı. Yaşanan kundaklanma anları ise kameralara yansıdı.
Araç şu anda bağaj, tesisat komple yanmış bir halde. Araç geliyor, yanında duruyor. Bakın aracın üzerine bir bez koyuyor, üzerine benzin döküyor. Benzini döktükten sonra aracı ateşe veriyor.
Olay Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Binevler Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Murat Demirkıran'ın aracı bir ay içerisinde evinin önünde park halindeyken dört kez kundaklandı. Araçta büyük çapta hasar oluştu. Yaşananlara isyan eden vatandaş kimseyle husumetinin bulunmadığını ve aracını kundaklayanların bir an önce bulunmasını istedi.
Dört kez kullandı, ikisi ufak, ikisi büyük şekilde. Bir dokuzuncu ayın yirmi dokuzunda aracımız yandı. Bir kapı yanmıştı. Kim olduklarını bulamadık. Ee, onuncu ayın on dokuzunda aracımız bagajı komple yandı. Güvenlik görevlimiz söndürdü aracı, yoksa mahalle komple yanıyordu. Aracımız tüplü, orijinal tüplüydü. L P G'liydi. Şüphelendiğim öyle kimse yok yani, kimseyle bir sorunum da yok. Yani kısa sürede inşallah polislerimiz bulur.
Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde şüpheli şahısların önce bölgede yaya olarak keşif yapması, sonrasında ise başka bir araçla Murat Demirkıran'ın aracının yanına yanaşması ve araca benzin dökerek yakması yer alıyor. Kundaklanma olayları sonrası tüplü aracın şans eseri patlamaması ise faciayı önledi.